Kalbe giden damarların tıkanmasına birçok şey sebep olabilmektedir. Yediklerimiz, sağlıksız yaşam, aşırı kilo ve benzeri. Ama öyle bir besin var ki damarlarınızın tıkanmasına en büyük sebeplerden birisi bu. Ayrıca damarlarınızı tıkayan besinleri aktaracak, damarlarımızı ne açar, bu videomuzda bunun cevaplarını bulacaksınız. Daha sağlıklı bir yaşam sürmek istiyorsanız videomuzda aktardıklarımızı dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyoruz. Zararlı kan pıhtılaşmasına neden olabilen bir besin var. İçeriğinde emin olmadığınız tereyağı ve trans yağ içeren margarinler atar damarınız için hoş olmayabilir. Özellikle sabahları sıcak ekmek üzerine sürülen tereyağının yeri bir başka olurken zararlarını öğrendikten sonra yemek istemeyebilirsiniz. Peki bu hangisi? Yoksa her tereyağı zarar vermez. Öncelikle damar tıkanıklığı nedir? Bunu bilmekte yarar var. Damar tıkanıklığı damarlarda aşırı yağ birikiminden meydana gelir. İnsan vücudundaki tüm organlar oksijene ihtiyaç duyar. Dolayısıyla yeterli miktarda oksijen taşıyabilen kana ihtiyaç vardır. Vücudun herhangi bir yerinde meydana gelen damar tıkanıklığı organlarda oksijensizliğe neden olur. Damar tıkanıklığı doktor müdahalesi ve düzenli beslenmeyle düzeltilebilir. Özellikle C vitamini eksikliği damar çeperlerinin zarar görmesine neden olur. Ülkemizde pek çok insanda görülen damar tıkanıklığı tedavi edilse bile sağlıklı beslenilmediği takdirde tekrardan oluşabilmektedir. Evet, şimdi gelelim bize zarar veren nedir? Uzmanlar tereyağı benzeri yiyeceklerin vücuda neden olabileceği zararlar konusunda uyarmaktadırlar. Yaralanma sonucu oluşan kan pıhtısı potansiyel olarak tehlikeli kanamayı durdurabilecek çok önemli bir mekanizmadır. Bununla birlikte iyi bir sebep olmadan ortaya çıkan jel benzeri kümeler sağlığınız için ciddi sorunlar oluşturabilir. Endişe verici bir şekilde yedikleriniz bu süreci tetikleyebilir. Beslenmelerinize lütfen dikkat edin. Vücutta kan pıhtılaşmasına neden olabilecek riskleri en aza indirmek için beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekir. Margarin, popüler yayılma aslında pıhtılaşmaya yol açan bir süreci başlatabilir. Aynı zamanda margarin son yıllarda en tehlikeli yağ olan trans yağ içeriği nedeniyle daha da tehlikeli hale gelmiştir. Trans yağ dedik. Peki nedir trans yağ? Trans yağ asitleri doymamış yağların sertleşmelerini önlemek ve oda sıcaklığında katı halde kalmalarını amaçlayan hidrojenasyon adı verilen bir işlem sırasında oluşturulan üretilmiş yağlar olarak tanımlanmaktadır. Trans yağ asidi kalp sağlığı için tehlikeli olmaktadır ve kanser türleri açısından risk oluşturmaktadır. Bu yağ türü margarin, fast food, ticari unlu mamuller, donut, kurabiye, kraker ve kızarmış yiyeceklerde kullanılmaktadır. Peki en çok nerede bulunur trans yağ?
Evet, transyağ birçok besinde karşımıza çıkabilmektedir. Transyağ bulunan besinler şunlardır: Kek, kurabiye ve turta gibi ticari unlu mamuller, dondurulmuş pizza, patates kızartması, çörek ve kızarmış tavuk dahil kızarmış yiyecekler, sütsüz kahve kreması ve margarin. Peki trans yağın zararları nedir? Kalp hastalığı riskinizi artırabilir. Transyağlar insülin direncini ve tip 2 diyabeti tetikleyebilir. Aşırı kilolu veya obezitesi olan kişilerde vücuttaki iltihabı artırabilir. Transyağlar kan damarlarınızın iç astarına zarar verebilirler. Evet, trans yağ insan sağlığına hiçbir faydası bulunmamaktadır ve vücut için gerekli değildir. Transyağlar HDL yani yüksek yoğunluklu lipoprotein düzeylerini düşürmektedir ve böylece koroner arter hastalığı riskini artırmaktadır. Beslenme açısından bakıldığında trans yağın tüketimi önemli potansiyel zarara neden olmaktadır. Ancak görünür bir fayda sağlamamaktadır. Evet, yiyeceklerin kan pıhtılaşmasına yol açtığının belirtileri de şunlar: Nefes almakta zorluk çekmek, genel bir yorgunluk, bacak ve kollarda göğüs ağrıları gibi hassasiyet ve ağrı, kas güçsüzlüğü, beyne zayıf kan akışı nedeniyle ortaya çıkan kafa karışıklığı. Ve şimdi gelelim, madem damarlarımız tıkayan bazı besinler var, damarlarımız açan besinler hangileri? Lütfen bunları tüketmeye gayret edin. Bunlar hangileri? Öncelikle sarımsak. Sarımsağın yapısında çok sayıda kimyasal bulunmaktadır. En önemli kimyasal allisindir. A, B1, B2, B ve C vitamini çeşitli mineraller içermektedir. Aynı zamanda vücutta önemli antioksidan olan glutatyonun üretimini artırmaktadır. Nar. Ulusal Bildiriler Akademisi Bildiriler kitabında yayımlanan araştırmaya göre narın yüksek antioksidan kapasitesi nitrik oksit üretimini artırmaktadır. Bu durumsa kan akışının ve arterin daha sağlıklı olmasını sağlamaktadır. Zerdeçal. Damar sertleşmesinin en büyük nedenlerinden olan iltihaplanmayı azaltan kurkumin maddesini içerir. Fransız araştırmacıların yaptığı bir araştırmaya göre kurkumin damarda yağ birikimini yaklaşık %26 oranında azaltmaktadır. Zeytinyağı. Besleyici değeri çok yüksektir. A, C, E vitaminleri, kalsiyum, fosfor, magnezyum minerallerini ve omega 9 doymamış yağ asidini içerir. Kötü kolesterolü düşüren zeytinyağı antienflamatuar etkisi sayesinde kan damarlarının temizlenmesinde çok etkilidir. Özellikle doğal ve soğuk sıkım zeytinyağının seçilmesi oldukça önemli.
Yaban mersini. Antosiyaninler gibi antioksidanlar bakımından zengindir. Antosiyaninler oksidatif strese ve inflamasyona iyi gelecek kan damarlarının sağlığında olumlu etki yapar. Yapılan çalışmalar yaban mersini ve diğer kırmızı meyvelerin tüketiminin artırılmasının kalp hastalığı riskini de azaltacağını göstermektedir. Brokoli. Brokoli atar damarlarda plak oluşumunun önlenmesinde etkilidir. Antioksidan olan C ve E vitaminlerinin iyi kaynağıdır. Bu sayede bağışıklık sistemini güçlendirir. Öğünlerinizde haşlanmış zeytinyağlı bol limonlu brokoliye yer vermeyi unutmayınız. Yeşil çay. Özellikle strese karşı etkileriyle bilinen yeşil çay aynı zamanda kalp ve damar dostudur. Antioksidan bakımından çok zengin olan bu çayı günde bir bardak olacak şekilde düzenli kullanırsanız damar sağlığınız için gerçekten çok önemli olacaktır. Yulaf. Tam bir lif deposu olan yulaf düzenli bir şekilde tüketildiğinde kalp ve damar yollarını temizler. Ayrıca kolesterolü düşüren yulaf özellikle öğlen yemeklerinde tüketildiğinde sağlık için son derece yararlıdır. Ve tarçın. Kandaki şekeri düşürmesi ve dengelemesi sayesinde tarçın tam bir antioksidan deposudur. Bu sayede kalbe giden damar yollarını temizler. Tıkanıklıkların oluşmasını engeller. Tarçın günde bir çay kaşığı kadar tüketildiğinde damar yollarındaki rahatsızlık riskini %26 oranında azaltır. Badem. Her derde deva olan badem, damarlardaki kan yollarını temizler ve kalbin daha sağlıklı olmasını sağlar. Tekli doymamış yağ, lif ve antioksidan içerikleri sayesinde damar ve kalp dostu bir besin olarak önerilmektedir. Evet, videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.